Kuruluş Osman dizisinin temel temalarından biri, Osman Bey'in iktidar mücadelesi ve imparatorluk kurma yolundaki zorluklardır. 182. bölümde, Osman Bey'in bu yolculukta karşılaştığı zorlukların daha da derinleşmesi bekleniyor. Bu bölümde, Osman Bey'in liderlik vasfı ve stratejik zekası daha fazla ön plana çıkacak gibi görünüyor. Şu anda, Osman Bey'in karşılaştığı en büyük tehlikelerden biri, obadaki iç karışıklıklar ve düşmanlarının sürekli olarak onun etrafını sarması. Bölümün başlarında, obadaki bazı isimlerin Osman Bey'e karşı daha açık bir şekilde durmaya başlaması ihtimali kuvvetleniyor. Bu durum, Osman Bey'in liderliğini sorgulamaya başlayan bazı iç güçlerle sonuçlanabilir. İçerideki bu direncin artması, Osman Bey'in çevresinde olan bitenleri çok daha dikkatli bir şekilde gözlemlemesine neden olacaktır. Peki, bu durum onun stratejik hamlelerini değiştirecek mi? Yoksa Osman Bey, her zaman olduğu gibi, obasında birliği sağlamak için yeni yollar mı arayacak? Özellikle, Osman Bey'in en yakın dostu olan Turgut Alp ve Bala Hatun arasında bir gerginlik olabilir. Bu gerginlik, diziye yeni bir boyut katabilir ve bu iki karakter arasındaki ilişkinin nasıl evrileceğini merak ediyoruz. Turgut Alp'in, Osman Bey'in kararlarını sorgulamaya başladığını görmemiz olası. Bu durum, Osman Bey'in yalnızca dış düşmanlara karşı değil, aynı zamanda iç tehditlere karşı da nasıl bir strateji geliştireceğini sorgulamamıza neden olabilir. Turgut Alp, dizinin en sadık karakterlerinden biri, ancak yaşadığı travmalar ve Osman Bey'in bazen katı yönetim biçimi, aralarındaki ilişkinin gerilmesine yol açabilir. Kuruluş Osman'da her bölümde yeni düşmanlar ortaya çıkıyor. 182. bölümde de, Osman Bey'i zor durumda bırakacak yeni bir düşman grubunun gündeme gelmesi ihtimali oldukça güçlü. Bu bölümde, Osman Bey'in dışarıdan gelen tehditlerle nasıl başa çıkacağına dair önemli anlar yaşanabilir. Bölümün fragmanında görülen işaretlerden yola çıkarak, bu bölümde Osman Bey'in karşısında, kendisine oldukça güçlü bir rakip olabilecek bir figürle karşılaşması bekleniyor. Bu yeni düşman, Osman Bey'in stratejilerini daha da zorlaştıracak gibi görünüyor. Şu anda dizide, Osman Bey'in etrafını saran birçok rakip var, ancak bu bölümde bu rakiplerden biri ya da birkaçı, direkt olarak Osman Bey'in hedefini alacak. Bu düşman, yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda zeki ve manipülatif bir karakter olabilir. Bu da Osman Bey'in kararlarını daha dikkatli ve stratejik bir biçimde vermesine yol açacak. Bununla birlikte, yeni düşmanın sadece Osman Bey'i değil, obadaki diğer liderleri de etkileyebileceği ihtimali göz önünde bulundurulmalı. Yani, bu yeni rakiplerin, Osman Bey'e karşı kurduğu planlar, içerideki çatışmaları da tetikleyebilir. Bu durumda, Osman Bey'in etrafındaki tüm dostlarının, birbirine daha da kenetlenmesi gerekebilir. Ancak bu, herkesin aynı fikirde olduğu anlamına gelmez. Bu yeni düşman, özellikle obadaki bazı karakterlerin sadakatini sorgulamaya başlayacağı bir durum yaratabilir. Peki, Bu düşman kim olabilir ve Osman Bey, bu yeni tehdit karşısında nasıl bir yol izleyecek? Osman Bey, liderlik tarzı gereği her zaman stratejik düşünmeyi ve tüm hamlelerini önceden planlamayı sever. 182. bölümde de, Osman Bey'in bu becerilerinin bir kez daha ön plana çıkması bekleniyor. Fakat, her zaman olduğu gibi, bu stratejiler bazen riskli olabilir. Osman Bey, bir yandan içteki düşmanları kontrol etmeye çalışırken, diğer yandan dış tehditlerle de mücadele etmek zorunda kalacak. Bu dengenin sağlanması, Osman Bey için büyük bir test olacak. Bölümde, Osman Bey'in düşmanlarını alt etmek için uygulayacağı planların, onun liderlik vizyonunu nasıl şekillendirdiğini daha net bir şekilde göreceğiz. Ancak, bu bölümde dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli detay, Osman Bey'in obadaki birlik duygusunu ne şekilde koruyacağıdır. Eğer içteki bazı unsurlar, Osman Bey'in liderliğine karşı çıkmaya başlarsa, bu durum obada da büyük bir bölünmeye yol açabilir. Dolayısıyla, Osman Bey'in sadece dış düşmanlarla değil, aynı zamanda iç tehditlerle de başa çıkması gerekecek. Osman Bey, her zaman insanları bir araya getirme konusunda güçlü bir lider olmuştur. Ancak, bu bölümde belki de en büyük sınavını verecek. İçerideki bu potansiyel bölünmeleri nasıl engelleyecek ve birliği nasıl sağlayacak? Bu sorunun cevabı, bölümde oldukça belirleyici bir etken olacak gibi görünüyor. Dizideki karakter ilişkileri, olayları hareketlendiren en önemli unsurlardan biri. Bu bölümde, Osman Bey'in özel hayatına dair bazı yeni gelişmeler yaşanabilir. Özellikle Bala Hatun ve Osman Bey arasındaki ilişkilerin, devam eden olaylarla nasıl etkileneceği merak konusu. Bala Hatun, Osman Bey için önemli bir figür. Ancak, obadaki güç dengeleri değiştikçe, aralarındaki ilişki de bir sınavdan geçebilir. Bala Hatun'un Osman Bey'e olan sadakati, ona olan desteği bu bölümde daha fazla sorgulanabilir. Ayrıca, Osman Bey'in etrafındaki diğer kadın karakterlerin, özellikle Malhun Hatun ve Aygül Hatun'un etkisi de büyümeye devam ediyor. Osman Bey'in aile içindeki bu dinamikler, onu hem güçlendiren hem de zayıflatan bir faktör olabilir. Bu ilişkilerin nasıl gelişeceği, sadece Osman Bey'in değil, obadaki tüm dengeyi etkileyecek. Bu noktada, dizideki aşk ve sadakat temalarının nasıl evrileceğini görmek, izleyici için büyük bir sürpriz olabilir. Bölüm, sadece bu bölümdeki olayları değil, aynı zamanda dizinin geleceğiyle ilgili önemli ipuçları verebilir. Osman Bey'in karşılaştığı zorlukların artması, ona nasıl yeni ittifaklar kurdurabilir ya da belki de eski ittifakların son bulmasına yol açabilir. Bu bölümdeki olaylar, Osman Bey'in liderlik tarzının gelecekte nasıl evrileceğini de gösterecek. Bu bölümde, belki de diziye yeni karakterlerin katılmasına şahit olabiliriz. Bu karakterler, Osman Bey'in düşmanlarına karşı nasıl bir yol izleyeceğini belirleyebilir. Ayrıca, iç çatışmaların zirveye ulaşması, Osman Bey'in daha fazla zorlanacağı ve yeni hamleler yapacağı bir döneme de işaret ediyor olabilir. Gelecek bölümlerde, Osman Bey'in karşısındaki tehditler daha da büyüyecek ve bu da dizinin ilerleyen bölümlerinde daha büyük olayların tetikleyicisi olabilir. Osman Bey'in dizideki yolculuğu boyunca sıkça karşılaştığı en büyük zorluklardan biri de doğru ittifaklar kurmak. Hem düşmanlarına karşı mücadelede hem de içteki güç dengelerini korumakta kritik bir rol oynuyor. 182. bölümde, Osman Bey'in ittifak politikalarını nasıl şekillendireceği ve bu stratejilerin ona ne gibi faydalar sağlayacağı önemli bir soru işareti. Özellikle düşmanların sürekli büyüyen sayıları ve güçleri karşısında, Osman Bey'in yeni bir ittifak kurma çabası izleyicilerin dikkatini çekecek gibi görünüyor. Osman Bey'in bazı eski müttefiklerinden uzaklaşması ve yeni ittifaklar arayışa girmesi, dizinin geleceği açısından belirleyici olacaktır. Bu bölümde, belki de Osman Bey'in karşılaştığı tehditlere karşı daha önce hiç olmadığı kadar zorlayıcı stratejiler geliştirdiğine şahit olabiliriz. Şu anda, Osman Bey'in ittifaklarını daha çok dış dünya ile mi yoksa obasında bulunan içeriden mi kuracağına dair ipuçları verilmiş durumda. İçerideki sadık dostlarına olan güveni, dışarıdaki düşmanlara karşı onu ne kadar güçlü kılacak ve aynı zamanda, obadaki bazı isimlerin sadakatleri sorgulanabilir. Bu durum, Osman Bey'in liderlik yeteneklerini daha fazla teste tabi tutabilir. İçerideki sadık dostlarıyla kuracağı yeni stratejik işbirlikleri, Osman Bey'in düşmanlarını nasıl alt edebileceğini gösterebilir. Fakat bu ittifaklar ne kadar sağlam olacak, özellikle de obadaki bazı karakterlerin kendi çıkarlarını göz önünde bulundurduğu zaman, Osman Bey'in liderliği, sadece dış düşmanlara karşı verdiği mücadeleyle değil, aynı zamanda içsel çatışmalarıyla da şekilleniyor. 182. bölümde, içsel çatışmaların Osman Bey üzerinde nasıl bir baskı oluşturacağı ve bu durumun ona olan etkisi derinleşecek gibi görünüyor. Bir yandan ailesi, dostları ve müttefikleriyle olan ilişkilerini yönetmeye çalışırken, diğer yandan imparatorluk kurma yolunda kendisini sürekli olarak test eden bir liderlik sorumluluğu var. Bölümün ilerleyen kısımlarında, Osman Bey'in içsel bir bunalım yaşaması olasılığı artıyor. Osman Bey, tarihi bir sorumluluk taşır ve bu sorumluluğun ağırlığı zaman zaman onu zorlayabilir. Özellikle içinde bulunduğu bu kritik süreçte, hem dış tehditlerden hem de obadaki güç oyunlarından etkilenecektir. Bu tür bir içsel kriz, Osman Bey'in kararlarını daha fazla şekillendirebilir. Acaba Osman Bey, bu baskıyı nasıl yönetecek? Hem ailesiyle hem de obadaki diğer liderlerle ilişkilerinde daha temkinli ve stratejik mi davranacak? Yoksa, daha sert ve baskıcı bir yönetim tarzına mı yönelecek? Bunun yanında, diziye yansıyan en büyük temalardan biri de ihanettir. İçerideki bir ihanet, Osman Bey'in liderliğini daha da zorlaştırabilir. Peki, bu içsel çatışmaların finali ne olacak? Osman Bey, bir içsel dönüşüm yaşayacak mı? Tartışma sorusu, Osman Bey, içsel çatışmalarla nasıl başa çıkabilir? Bu durum, onu güçlendiren bir faktör mü olur yoksa zayıflatan bir unsur mu? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Turgut Alp, diziye çok güçlü bir karakter olarak katılmış ve Osman Bey'in yanında sadık bir lider olmuştu. Ancak son dönemde, Turgut Alp'in içsel çatışmalarını daha çok hissetmeye başladık. 182. bölümde, Turgut Alp'in Osman Bey'e olan bağlılığını test edecek bazı olaylar gelişebilir. Da, Turgut Alp'in kişisel yolculuğunun nasıl şekilleneceğini sorgulamamıza neden oluyor. Turgut Alp ve Bayhoca'nın ilişkisi, bölüme dair ilgi çeken bir diğer konuyu oluşturuyor. Bayhoca, Osman Bey'in sadık askerlerinden biri olarak öne çıkarken, dizi ilerledikçe onun çok önemli bir figür haline gelmesi bekleniyor. Bayhoca'nın liderlik vasfı, diziye yansıyan iktidar mücadelesinin bir parçası haline gelebilir. Peki, Bayhoca ve Turgut Alp arasında bir çatışma yaşanırsa, bu durum obada büyük bir bölünmeye neden olur mu?